Aradığını bulamadın mı evlat? İstersen yardım edeyim.
Çok iyi olur.
Nedir aradığın?
Tekrar tekrar okumak isteyeceğim, hayata dair cevapları, hakikati bulabileceğim, gönlüme huzur, ruhuma şifa bir kitap arıyorum. Ne önerirsiniz?
Aradığını öyle bir tarif ettin ki aklıma başka bir kitap gelmedi evlat.
Şifa ayı Ramazan'da gel Kur'an ile şifa bulalım. Diyanet İşleri Başkanlığı.